Ahlaksızlığı durdurmak için ne tür bir faliyet yapılabilir?
Yakışıklım, Darwinizmin durdurulması gerekiyor. Çünkü Darwinizm Allah'ı inkar ediyor. Gençler Darwinist yetiştirilirse Allah'ı inkar etmiş olarak yetiştiriyorsun. E şimdi ahlakın kaynağı din. E dini reddetmiş oluyor Darwinizm. E din gidince ahlakı nasıl anlatacaksın? Önce o zaman dini yıkan sistemin ortadan kaldırılması gerekiyor. Dini yıkan sistem Darwinizm bilimle ortadan kaldırılır. Ne yapacaksın? Paleontolojik delillerle ispat edeceksin. Başka moleküler biyolojiyle ispat edebilirsin. Mesela bir proteinin tesadüfe meydana gelmesi mümkün değil, imkansız. Bununla ispat edebilirsin. Ayrıca ellerinde delil olmamasını delil olarak kullanabiliriz. Ellerinde hiçbir delil yok. Yani Darwinizmin doğru olduğuna dair ellerinde sıfır delil var, hiçbir delil yok. Bunu delil olarak kullanabiliriz. Bunu yaptığımızda Darwinizm ortadan kalkarsa bütün dünya bir felaketten kurtulmuş olacak. Ama İslam ülkelerinde ve Türkiye'de Darwinizm cayır cayır anlatılıyor. Nasıl yaratıldı diyor. Nasıl yaratıldı? Ne demek yaratıldı sen? Diyor, modern bir insansın ya, aydın bir insan nasıl yaratıldı nasıl bilmezsin. Bilim bunu açıklıyor diyor. Nasıl? Çamurlu sular vardı diyor. Orada kendi kendine protein oluştu diyor. Tesadüfen oluşuyor mu hocam diyor. Yok, oluşamıyor diyor. E ama oluştu diyor. Oluşamıyor ama oluştu. E sonra işte solucana falan dönüştü sonra diyor. Oradan bir hücre çıktı. İşte gelişti çeşitli kurbağa falan, primat, maymun falan. Sonunda insan oldu diyor. Hocam delil var mı diyor. Delil yok diyor. Ama bir gün çıkar evladım diyor. Bekle diyor. Ya iki yüz sene bekledik hocam diyor. iki yüz sene. Hiçbir delil yok diyor. Beklemekten ne kaybedersin yavrum, bekle diyor. Bu ne diyor? Bilimin hassını anlatıyorsun diyor. Bilimin özü diyor. Yani ızgara pişiriyor adamlar.
Daha da olmazsa evrimciler sizin yerinize bilir, siz zaten anlamazsınız, siz onlara güvenin diyorlar.
Tabii tabii bilim adamı, ya sen bilim adamını daha mı iyi biliyorsun? Adamlar diyorsa doğrudur zaten diyor. Tabii. Spesifik çakışmanın takışmasının bilmem nesi falan. İpsiz, sapsız. Adam da ağız açık dinliyor ya. Ne, ne, ne güzel konuştun ya diyor. Yani olay bu. Şimdi bu e, sistemi de İngiliz derin devleti destekliyor dünya çapında. Abdülhamit devrinde başlatmışlar. Bütün İslam ülkelerine yaymışlar. Abdülhamit yüz binlerce Darwinist kitabı dağıttırmış. Şu an Türkiye'de de bütün İslam ülkelerinde de cayır cayır Darwinizm öğretiliyor. Bütün gücümüzden durdurmaya çalışıyoruz. Bu bela durdurulduğunda Deccal'in dini zaten ölmüş olacak. Ölünce de onun yerine zaten din hakim olur. İslam hakim olur. Başka bir şey olmaz. İslam hakim olunca da ahlak hakim olur. Çünkü ahlak dinden kaynaklanıyor.